Merhaba. Bugün sizlerle yöre halkı tarafından koca meşe veya kaba meşe olarak da bilinen Çankırı ili Yapraklı ilçesi Karacaözü köyünde bulunan anıt ağaç saplı meşe ağacını tanıyacağız. Çankırı Yapraklı ilçesi yolu üzerinde bulunan Karacaözü köyüne ulaştığımızda anıt ağaç tabelasını gördüğümüz yerden sağa dönerek yaklaşık yüz metre sonra anıt ağaç ile karşı karşıya geldik. Üç ayrı gövdenin birbirine kaynaşması ile oluşan birleşik gövdeli meşe ağacının tabelasındaki bilgilerde anıt ağacın beş yüz yaşında, on iki metre boyunda ve iki yüz elli altı metrekare gölge alanına sahip olduğu belirtilmektedir. bin on sekiz metre rakımda bulunan iki bin beş yılında anıt ağaç olarak tescil edilen meşe ağacı, dünyanın en yaşlı meşeleri arasında yer almaktadır. Gövdesindeki kurt delikleri ve kurumuş dallar ağacın yaşlandığını bizlere gösteriyor. Gövdesinin ortasındaki boşluğa demir direk dikilmiş. Bu direkten yanlara uzanan kolları desteklemek için çelik halatlar çekilmiştir. Şimdi Profesör Doktor Ziya Şimşek'in Koca Meşe için yazdığı şiirden alıntılar eşliğinde bu görkemli meşe ağacını görelim isterseniz.
Meşe Dede Çankırı'da. Ben yaşlı bir meşe ağacıyım. Çankırı, Karacaözü, Yapraklı'da. Uzaydan bakarsan adresimi görürsün. Her yıl Çiğdem Bayramı düzenlenir. İlkbaharda adıma. Evlerden yağ ve bulgur toplanır. Pilavlar sunulur. Dallarımın altında konuklarıma. Ben yaşlı bir meşe ağacıyım. Karacaözü, Yapraklı'da. Dünya beni tanır. Ne olur siz de tanısanız ya. Ben dünyadaki iki yüz, Türkiye'deki on sekiz meşe türünden biriyim. Ben saplı meşeyim. Yapraklarım paramparçadır. Yapraklarım akciğerlerim. Ağlarsam eğer yapraklarım mendilim. Meyvem palamut ya da pelittir. Bunlarla ürerim. Ana dallarım kollarımdır benim. Yürüyemem. Büyük Usta Veysel'in sadık yarine bağlanmış ayaklarım, köklerim. Ben yaşlı bir meşe ağacıyım. Karacaözü, Yapraklı'da. Dünya beni tanır. Ne olur siz de tanısanız ya. Yıkanırım yağan ıslak yağmurlarla, gözyaşlarımla. Gelinlikler giyerim ılık kış geceleri. Üzerime konan kar damlacıklarıyla. Mehtaplı gecelerde kurduğum hayallerimdir. Samanyolu'nu, yıldızları seyrederim bir bir. Ben yaşlı bir meşe ağacıyım, Karacaözü, Yapraklı'da. Dünya beni tanır. Ne olur siz de tanısanız ya. Meşe ağacı, Anadolu'da odununa ihtiyaç duyulan, yapacak veya yakacak olarak kullanılan, mangallarda biraz kül, biraz duman, mahzenlerde mey için fıçı olan en güvenilir liman. Kabuklarımdan çay da yapılır, ağrılara iyi gelir. İnan. Ben yaşlı bir meşe ağacıyım, Karacaözü, Yapraklı'da. Dünya beni tanır. Ne olur, ne olur siz de tanısanız ya. Bilir misiniz, beş yüz kış gördüm beş yüz yaşımda. beş yüz yıllık bilgiyi gizlerim bağrımda. Karacaözü, Yapraklı'da. Mermi taşıyan kanı seslerini duydum. İnebolu'dan, İstiklal yolundan. Ben Gazi şehir, Çankırı'dan. Yeni tanıtımımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.